Hepinize selam arkadaşlar. Az önce iyi pizza güzel pizza oyununu oynamıştık. Kedullah abimizi çok seviyorum. Şimdi de iyi kahve güzel kahve yani Good Cafe oynayacağız. Dap dabi dap dap. <laughs> Dap dabi dap dap dap. Ah gözüm. Gözüm yandı. Dap. Ay. Arkadaşlar ben burada 7. gündeyim. İyi kahve, güzel kahve. Burada azarlıyorlar. <gasps> Azarlıyorlar burada, biliyor musunuz? Neyse 7. güne devam edelim. Haber okumak istemiyorum ya. Neyse birkaç yerel kafe çalışma saatlerini gece geç saatlere kadar esneterek sınavın dönme... Görüşürüz. <laughs> Dap dabi dap dap dabi. Yaşamın böyle bir şey olacağını kimse anlamamıştı. Ben latte'nin nasıl olduğunu unuttum. Bir dakika tariflerde bakayım. Latte. Süt koyuyorduk herhalde. Büyük bir kupa espresso yap ve kahveyi kenara koy. Süt köpürtme potuna 7 ölçek süt koy. Boran çabukla süt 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 espresso'la bir bir köpürt. Tamam. Şimdi hatırladım. Tamam. Önce merhaba bayanlar baylar. Gösteri birazdan başlar. Sahnede bir yıldız var. Oyunculukta gel. Oyunculukta aldı Oscar. Kendisi kibirli biri, dengesiz ama sihirli. Baktı mı kalırsın onda aklında patlar bir bomba. Bir bildiğimiz var da konuşuyoruz burada. O şimdi Cinderella, özünlü Sinsirella, kararlı ama zararlı, atarlı bir Moana. Ablacığım sana kalp mi çizeceğiz? Tamam şöyle. Ablacığımıza. Abla mıydı o? Tam hatırlayamıyorum. Şuradan da en büyük seçip içine dolduralım kalbimizi. Dap da bi dap dap da bi dap dap da bi dap dap da beni. Al ablacığım. Dost arasam ben buradayım barista. Hey gel artık. Bir buzlu latte, bir de sıcak latte. İkisini karıştırıp ılık latte yapacağım. Buzlu latte. Buzlu latte. Küçük bir bardağa espresso yap ve kahveyi kenara koy. Büyük bir bardağa 2 kepçe buz ve 5 ölçek soğuk süt ekle. Sonra üstüne espressoyu dök. Buz, tam yağlı süt, espresso.
Bir de sıcak latte istemiştin değil mi? 2 kepçe, 5 ölçek, 2 ölçek. 2 ölçek mi koyacağız bundan? Ay bismillahirrahmanirrahim, İnşallah doğru yaparız ya Rabbi. Çok şu an arkadaşlar ilk defa yapıyormuş gibiyim. Ama aslında ilk defa yapmıyorum ya. Ben bir kere daha buzlu latte yaptım. Neden böyle ilk defa yapıyormuş gibiyim? Bir dakika, bir dakika, sen bir burada kal. Bir, iki. O zaman şimdi aa, süt. Yanlış yaptık abi. Sütü önce koyacaktık. Dam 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 dam. Kedullah abi affet beni. <laughs> Dap da bir dap dap da bir dap dap da bir dap dap da beni. Şimdi Kedullah şaka yaptım. Ya ben niye Kedullah'a taktım şimdi? Dap da bir dap dap da bir dap dap da bir dap dap da beni. Bismillahirrahmanirrahim. Abi bir dakika kapan. Dap da bir dap dap da bir dap. Uf abi yanacaksın ama ya, bir şey söyleyeyim. Abi. Git bir kafe falan içsen en iyisi. Abi seni döverim bak. Bir tane yanlış yaptık diye azarlama hemen. Lütfen. Ay lütfen diyorum ya. Latte rutininden çıkamıyorum. En iyisini yapacağım abla. Adamı döveceğim. Az önce gelen adamlar. Ya git. Aa! Yanlış koydum. Yeterli değil dedi bana. Dap da bir dap dap da bir dap dap da bir dap dap da beni. Bu Kedula abimiz için gelsin. Merhaba bayanlar baylar. Gösteri birazdan baş. Sahnede. Aa bir dakika. Abi. Ben sadece bunu köpürttüm, ısıtmadım ki. Aa! O dökülsene kardeş. Yanlış yaptık. Kedullah git.
Submarina. Tamam, hadi görüşürüz. Görüşürüz kahve. Latte la kahve ne? Ablacığım. Toparlarsın umarım. Sus lan. Üf, yanlış yaptım ya. Gelme. Ya susun, böyle bir olacağını kimse anlamamıştı. Bana bir latte alayım lütfen. <laughs> Tamam. Latte yapalım. Ah. Ablacığım, bu saatte neden geliyorsun acaba? Neden bu saatte geliyorsun? Onu sorabilir miyim lütfen? Bu saatte gelinir mi? Al işte, senin yüzünden geç kapatacağım. Onlar beni azarlıyor ya, ben de onları azarlayacağım artık. Beni azarlayanları ben de azarlayacağım valla. Hiç umurumda değil. Dap da bi dap dap da bi dap dap da bi dap dap da beni. Beni azarlayanları ben de azarlayacağım. <gasps> Ne oluyor? Bismillahirrahmanirrahim. Kötü bir kalp yapmış olabilirim. Ama benim kalbim iyidir. Gara gara gara. Görüşürüz latte. Abla azarlama. Teşekkürler. Onda 8 verdim. Onda 8 mi? Of. Ya bak. Parmağım kırıldı.
Nerede olursan ol, müziksiz yap.
Ya şu haberi geç ya. Haberleri hiç sevmiyorum. Yeter, tamam, fazlasıyla kalp çizdin ama herhalde bu kadar kolay olmasını beklemiyordun değil mi? Ha! Şimdi bir latte yapmayı öğrenmen lazım çaylak. Oo. Kalp desenini öğrendikten sonra adım Lale'dir. Asıl sen kalp çizerek yaptığım bir desen bir latte yap. Da sana göstereyim. Tamam. Bu Max normalde çok sinirliydi. Ne oldu bu Max'e?
Yeterli değil. <laughs> Dap da bir dap dap da bir dap dap da bir dap. Bu aralar keşfetimi Kedullah sardı. Vallahi Kedullah artık keşfetimi bırakmayacak herhalde. Dap da bir dap dap da bir dap dap da bir dap dap da beni. Hadi şu Max abimize yapalım bir. Dap da bir dap dap da bir dap dap da bir dap. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bu ne? Max abi. Ne yaptırıyor bana? Abi ağlayasım geldi şu an, yemin ederim. Abi ne yaptırıyorsun Allah rızası için, bir daha böyle şeyler yaptırma. Tamam, dalga geçtik, özür dilerim. Neyse, en azından güzel oldu. En azından mutlu. Müke. Yani iyi, güzel, aferin. Oh be, eğitim bitti. Eğitim bitti sanma çaylak. Bu desenleri ruhsatman şart, birkaç tane yaptıktan sonra yanına uğrayacağım. Peki. Max bugün latteme iltifat etti. Aynen. Onayladığını belirtilen bir homurtu ses çıkardı diyebilirim. En azından ben öyle anladım. Ha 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 diye güleyim mi? Tamam diyeceğim. Latte sanatı işleri nasıl gidiyor? Çok kolay. Latte sanatına bayılıyorum. Çok kolay. Kahvenin üstüne çizdiğim deseni bazılarını bir görsen. Buharla ısıtılan bütün tadını değiştirir. Biliyor musun? Böyle ısınınca tadı şekerleniyor. Çok havalı değil mi? Çok iyi. Lale desenini çalışmaya devam etmeliyim sanırım. Günün sonunda tezgahın üstü kahve laleleriyle doldu. Bir tarlaya dönüşecek. <laughs> Güle güle. <laughs> Yaşamın böyle bir şey olacağını kimse anlamamıştı. Bana bir latte alayım lütfen. Neden böyle saçma sapan şeyler diyorsunuz abi? Ben mi yaşatıyorum bu olayları size?
Dap da bi dap dap da bi dap dap da bi dap dap da beni. Arkadaşlar, Kedullah beni o kadar şey yaptı ki artık şeyinde isim neydi? Telefonun ana ekranında bile Kedullah var. Seviyorum ya Kedullah'ı. Yaklaştıramıyor muyuz? Yaklaştıramıyor muyuz? Dap da bi dap dap da bi dap dap da bi dap dap da beni. Aslında artık kolay gelmeye başladı bana bu lale desen ya. <laughs> Çok kolay. Dostlar arasam ben buradayım. Barista, barista. Beni bir latte ile etkile bakalım. Yemin ederim ablaya gıcık oldum. Seni latte ile niye etkileyim ki? Desem neyse. Dap da bi dap dap da bi dap dap da bi dap dap da beni. Arkadaşlar ben eskiden bu oyuna başladığımdan beri de sütü hiç köpürtmüyordum. Köpürtmeden yaptığım için kimse beğenmiyordu. Ama sonradan öğrendim ki köpürtmemiz gerekiyormuş. Dap da bi dap dap. Telefon ekranı kısıldı. İnanılmaz, vay canına. Etkiledim, ne oldu? Ay bu ne? Beni bir latte ile etkile bakalım. Az önceki abla da öyle dedi ya. Ben niye sizi latte ile etkiliyorum ki? Amca bu arada saçını bir kuaförde kessem mi ya? Aa. Bir dakika, latte ile latte yapmayı unuttum bir an. Amcaya laf atayım diye. Amca mıydı o? Neyse ben amca diyeceğim. Sonuçta benden büyük değil mi? Hadi olsana. %100 tam yağlısın.
Bu arada arkadaşlar dükkanın ismi Lalisa. Lisa'yı seviyorum yani, ne yapayım. Yine mi Lale? Lale yapmaktan sıkıldım artık. Uf. Lale yapmak istemiyorum artık. Neden herkes benden lale istiyor? Ünlü mü olduk şimdi? En azından burada bir düşmanımız yok. Allah'ım. Tek bir dilek hakkım olsa bu ne? Bu içeceğin tarifini mi almak isterdim? Arkadaşlar bu arada ben videoyu durdurdum. Şu an devam ediyoruz. Buzlu istedi latteyi. Abi çok özür diliyorum. Gerçekten çok özür diliyorum buradan. Abi miydi, abla mıydı hiç hatırlamıyorum. Ha, abiydi evet. Abi çok özür diliyorum ya. Buzlu latte olduğunu unuttum. Şimdi koyabiliyor muyuz buzu? Koyamıyoruz. Sinirlenmiş. Toparlarsın. Arkadaşlar bugünlük bu kadar olsun çünkü telefon yanıyor. O yüzden bir dakika, neyse. Görüşürüz. Dap da bi dap dap da bi dap dap da bi dap dap da ben.